Benim adım Nimbo, benim küçüklükten beri hayallerim ve hedeflerim var, gelin hep birlikte izleyelim. Bu da benim gibi gariban olan arkadaşım Alsayvan.
Merhaba arkadaşlar. Kanka acil bir şekilde para bulmamız lazım, aklımda mükemmel bir iş fikri var, deneyelim mi?
Sorman hata, anlat çabuk.
Kanka kuryelik yapacağız ve aylık çok güzel paralar kazanacağız, F-36 ayda alabiliyoruz.
Hemen başlayalım ama param yok, ne yapacağız?
Bulacağız, güven bana, sadece bir araba lazım.
Tamam kanka, ben bir manitama da anlatayım da mutlu olsun, evlenmemiz erkene çekildi diye sevinsin. Aşkım naber, süper bir iş fikri ile geldim, yaza nişanımızı yapabileceğiz.
Aa. Aşkım ciddi misin? Çok güzel, sevindim senin adına.
Gel bir kahve içelim, sonra seni bırakayım, olur mu?
Olur aşkım.
Naptın, konuştun mu?
Konuştum kanka, çok mutlu oldu. Baba araba almamız lazım, çok güzel iş var yapmamız lazım, çok paramız olacak.
Alalım oğlum, deneyelim ama sen ödeyeceksin, beni ilgilendirmiyor.